Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bdhook. Bugün sizlere örgüden göz yapımını anlatacağım arkadaşlar. Bunun için dört farklı renk ip kullanacağız. Hemen başlayalım isterseniz. Öncelikle siyah rengimizle başlıyoruz. Göz bebeğimizi oluşturacak şekilde devam edeceğiz. Bunun için alengirli sihirli halkamızla başlıyoruz. Alengirli <laughs> sihirli halka nedir diyenler olursa bildiğiniz üzere ben kendimce her tekniğe bir isim geliştiriyorum. <laughs> Merak edenler için amigurumi başlangıç teknikleri videomu bakabilirler. Şimdi ikinci sıramıza geçiyoruz arkadaşlar. İkinci sıramıza geçtiğimizde her ilmeğe bir artırma yapacağız. Bunu altı defa tekrarlayacağız. Toplamda on iki adet sık iğne gerçekleştirmiş olacağız. Şimdi sıramızın sonuna geldik. Bir adet slip stitch yani C C yapıyoruz ve örgümüzü kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi sırada göz bebeğimizi yaptık. Gözün renkli kısmı yani irisin içerisinde bulunan hareleri yapacağız arkadaşlar. Ben burada back loop only kullanmamışım ama, e, şimdi yaparken back loop only ile devam edeceğim. Açık mavi renk ipimi alıyorum. İpimi sabitledim. Şimdi back loop only ile on tane sık iğne gerçekleştireceğim. Şimdi ben on tane sık iğnemi gerçekleştirdim ve ipimi kesiyorum. Gözlerimizin hare kısmını yaptık. Bu hare kısmı tabii şimdi belli olmuyor. Daha sonra daha net bir şekilde göreceksiniz arkadaşlar. Şu siyah fazlalık ipimi biraz daha yontabilirim. <laughs> Şimdi gözün kahverengi kısmına geldik. Bunun için de daha koyu bir mavi kullanacağım. Saks mavisi. Tekrar ipimi sabitliyorum. Bu arada ne kadar ince bir tığ kullanabilirseniz o kadar sizin için iyi olacaktır. Çünkü deliklerin büyük olmasını istemiyoruz o bütünlüğü sağlamak için. Normalde ilmeğin şu kısmına batıyorduk biliyorsunuz ki. Biz şuradaki tepe kısmına bak batacağız. Toplamda yedi tane sık iğne gerçekleştireceğim.
yedi tane sık iğnemi gerçekleştirdim. Şimdi de üç tane artırma işlemi yapacağım. Toplamda on üç adet sık iğne yapmış olacağız bu sıranın sonunda. Bunu da bitirdim. Gördüğünüz gibi. Yine ipimi kesiyorum. Şimdi iris kısmını bitirdim arkadaşlar. Sıra geldi beyaz kısmı yapmaya. Şimdi beyaz rengime geçiyorum. Burada back loop only yaparak devam edeceğim. Her ilmeğe bir artırma yapacağım. Toplamda yirmi altı yirmi sekiz adet sık iğne gerçekleştirmiş olacağım. Bir eksik bir <laughs> fazla hiç önemli değil. Takılmayın lütfen. Şimdi yirmi altı adet beyaz kısmımı da yaptım. Örgümü kapatıyorum ve kesip olayı bitiriyoruz. Şimdi şeyi belirtmek istiyorum. Hatırlarsınız bu saksı mavi olan kısımda yedi sık iğne üç artırma yapmıştık. Bunu sağ göz için, sol göz için de üç artırmayı başta yapıp daha sonra yedi tane sık iğneyi gerçekleştireceğiz. İki göz arasındaki fark bu. Bir de şu oluşturduğumuz siyah kısmı sağ göz için buradan başlıyorsak sol göz için de diğer taraftan başlayacağız. Şimdi siyah kirpik çizgisine geçeceğiz. Kontür de diyebilirsiniz buna. Ne derseniz artık. <laughs> Gözün başlangıç noktasından ya da bir aşağısı da olabilir. Şu şekilde yandan girdim. Direkt üstünden almıyorum. Şöyle yandan alın. Bir tane buraya sık iğnemi yaptım. Bir tane de yana olacak şekilde. İster her ilmeğe birer adet yapın. İsterseniz çift yapın. Hiç sorun değil. Sadece bir adet çizgi oluşturacağız. Başka bir bu olayın esprisi yok yani. Ben şu an iki iki yaparak devam ediyorum. Amaç burada olayın mantığını göstermek. Siz kendi isteğinize göre daha farklı gözler oluşturabilirsiniz örgüden. Bu şekilde göz çizgimi oluşturdum arkadaşlar. Biraz da kirpik için ben bir iki tane daha çekeceğim. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde gözümüzü bebeğimizi dikebiliriz. Ben bunun bir de arka kısmından tekrar dolandım. Daha kalın yapıda olsun diye. Bence bu incesi de gayet güzel oldu. Eğer siz bir tane daha yapmak isterseniz, yani siyah kirpik çizgisi daha kalın olsun isterseniz bir sıra daha geçersiniz. Aradaki farkı bu arkadaşlar. Şimdi sıra geldi şu beyaz pırıltıları yapmaya. Bunun için de tekrar beyaz ipimden alacağım. Ben iğne kullanmayı sevmiyorum. Hemen şu son hareden diyoruz. Şu şekilde çekiyoruz. Tam orta noktasından gireceğiz. Sihirli halkamızın arasından.
Şu şekilde çektim. Siz isterseniz pırıltıları daha farklı şekilde de yapabilirsiniz. İsterseniz iki çizgi buraya, iki çizgi buraya yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Maksat göstermek. Daha sonra bir çaprazından girdim. Çıktım. Sonra da altı ilmekten geçtim. Bunun pırıltısı da böyle olsun. Gördüğünüz gibi bu gözüm de bu şekilde olmuş oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi az da olsa farklılıkları var. Bunun sebebini de size şöyle söyleyeyim. Kullandığım merserize bir iplik, parlak bir iplik. Bu da yarı koton bir iplik. Bu yüzden daha pamuksu bir dokusu var. Gördüğünüz gibi siz daha parlak, daha göz alıcı gözler yapmak isterseniz kesinlikle merserize ip kullanın derim. E, aradaki farklar o sebepledir yani. Bu göz de aynı, bu göz de aynı. <laughs> Sakın aklınıza bir şey gelmesin. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.